Değerli kamuoyu, bu açıklamayı yapmak artık elzem olmuştur. Başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Cumhur İttifakı'na, hükümete, milletvekillerine, yargı mensuplarına ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na buradan sesleniyorum. Halil Konakçı adında bu din görevlisi yaptığı vaazlarda, yaptığı toplantılarda, yaptığı açıklamalarda ve sosyal medya paylaşımlarında başta Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Cumhuriyete hakaret ediyor. Toplumu kutuplaştırıcı, ayrıştırıcı bir dil kullanıyor. Bu hoca ne yapıyor? Örneğin bu hoca tüm hainler İttihat ve Terakki'den çıkmıştır. Talat, Cemal ve diğerleri gibi. Bu ne demek oluyor? Bu diğerleri ve birçokları dediği kimi kastediyor? Atatürk ve silah arkadaşlarını kastediyor. Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır diyor. Bu cümlenin altında ne var? Hatay'da bir referanduma yol açmak mı istiyor? Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın yargı mensupları, bu şahıs artık bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir. Başka ne diyor? Diyor ki bir kız çocuğu dokuz yaşında evlense ne olur, on sekiz yaşında evlense ne olur? Böyle rezil cümleler kuruyor ve bu cümleleri kurarken sana ne ulan diyor. Bir din görevlisine yakışmayan, İslamiyet'e, Müslümanlığa yakışmayan bir hal ve tavırlar içinde sunum yapıyor, vaaz veriyor. Başka ne diyor? Biz camilerde siyaset yaparız diyor. Hem iç siyaset yaparız hem dış siyaset yaparız. Bu ülkede Cumhurbaşkanı başta olmak üzere siyaset yapan insanlar var. Eğer şov meraklısıysan, meşhur olma meraklısıysan üzerindeki cübbeyi çıkaracaksın. İslamiyet'e, kurumuna zarar vermeden istediğin yerde, istediğin şekilde siyaset yapabilirsin. Ama sen bir devlet memuru olarak, özellikle de bir din görevlisi olarak siyaset yapman doğru değildir, kanunlara aykırıdır. Değerli yargı mensupları, bu şahıs net ve açık bir şekilde anayasayı çiğniyor, kanunları hiçe sayıyor. Kendinden başka hiçbir şahsı, yetkiliyi, amiri, kurumu yok sayıyor. Bu şahıs düpedüz Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlığı yapıyor. Bu şahıs kendinden başka hiçbir kurumu tanımadığı gibi, kendinden başka hiçbir amirini, yetkiliyi tanımadığı gibi önüne gelen seçilmiş milletvekiline hakaret ediyor. Kiminin adıyla hakaret ediyor, kiminin soyadıyla hakaret ediyor. Çeşitli yollardan hakaret ediyor. Kendi kurumundaki memurlara sümsük diye hakaret ediyor. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a sesleniyorum. Siz Türkiye Büyük Millet Meclisi ve üyelerinin başkanısınız, gereğini yapın. Bu şahıs gücünü nereden alıyor? Bunun bir kısmını biliyoruz, bir kısmını bilmiyoruz. Ama bildiğimiz kısmı, bu şahıs hakkında ne zaman bir soruşturma açılsa Cumhurbaşkanı danışmanı Oktay Saral bu şahsı savunan bir açıklama ya da sosyal medya paylaşımı yapıyor. Bunu yaparak hem yargı mensuplarını hem de bağlı olduğu kurum Diyanet İşleri Başkanlığı'nı töhmet altında bırakıyor. Aslında bu şahsın işlediği suçlara ortak oluyor. Halkı kutuplaştıran bu şahıs İçişleri Bakanlığı tarafından koruma polisleriyle korunuyor. Eğer bu şahıs halkı kutuplaştırmıyorsa, Bu devletin koruma polislerini neden meşgul ediyorsunuz? Bu ülkede yüz altmış bin din görevlisi var, imam var, vaaz veren var, müezzin var. Bunların hiçbiriyle bir sorunumuz yokken, bunların hiçbirinde bu şımarıklık, ukalalık yokken, o kıymetli imamlarımız görevlerini hakkıyla yerine getirirken bu şahıs kimdir? Bu şahıs kendini halife mi ilan etti? Ya da bu şahıs halife mi ilan edildi? Bizim mi bundan haberimiz yok? bin dokuz yüz yetmişli yıllarda İzmir'de bir camide vaaz veren Fethullah Gülen'i hatırlatıyorum size. O da zamanında böyle camilerde vaaz vererek bu işlere başladı. Daha sonra ülkenin ne hale geldiğini daha yakın zamanda hepimiz biliyoruz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, bu şahıs yarın bir gün Fethullah Gülen gücüne ulaşırsa o yaşadığımız acı tecrübeyi bir daha yaşamak istemiyoruz. Bu tip şahısları lütfen asli görevlerini yapmalarını sağlayın ya da gerekli talimatları vererek gereğini yapın. Başımıza Fethullah Gülen'in yavrularını musallat etmeyin. Biz daha o acıları bir daha yaşamak istemiyoruz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu şahsın elinde bir iman ölçer mi var? Sen dinlisin, sen dinsizsin, sen Müslümansın, sen değilsin. Benim imanımı ölçecek adamın alnını karıştır. Benim yaşadığım yerde, benim yaşadığım şehirde, ilçede eşraf benim ne olduğumu bilir. Ez cümle bu ülkede din görevlisi adı altında İslamiyet'e kim zarar veriyorsa, kim Atatürk'e hakaret ediyorsa, kim Cumhuriyet'e hakaret ediyorsa, kim milleti kutuplaştırıyorsa ben gücümün yettiği yere kadar bunlarla mücadele edeceğim. Kamuoyuna saygılar sunuyorum.